Arkadaşlar merhabalar. Bugün size ToyaPos'ta paket servisi sistemini anlatacağım. Programa giriş yaptıktan sonra paket servis ekranına girilir. Caller ID ile gelen aramalarınızı arayan numaralar bölümünde görebilirsiniz. Aynı zamanda dilerseniz bu ekranda yemek sepeti entegrasyonunuz varsa yemek sepetinden gelen siparişleriniz de bu ekrana düşmektedir. Söz konusu burada hangi cariyenin hangi siparişi verdiğini ve hangi paketçinin gideceği görülüyor. Hikmet Bayram carisine ise paketçi atamasını yapmak için direkt paketçiyi tıklayıp Toyapos'umuzda kayıtlı olan paketçilerimiz listelenir. Dilersem toplu seçip toplu paketçi ataması yapabilirim. Muhsin Babat ile ilgili tahsilat yapmak istersem direkt tahsilat deyip 47 liranın tümünü nakit veya kart alabilirim. Ya da tüm paket servisimi seçip toplu tahsilat yap diyebilirim. Hepsini kartla aldım diyebilirim.